Vay canına, bu sihir dükkanı. Burada sihirli bir çubuk var bile. Vay canına, ben bir sürü çikolata istiyorum. Vay canına, ne kadar havalı. Çok eğlenceli. Hadi tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay canına, işte bu görünmezlik pelerini. Tadam. Harika, vücudum kayboldu resmen. Bu inanılmaz. Kızlarla dalga geçmeliyim. Bana da verir misin lütfen? Aa, saçlarıma ne oldu? Sorun ne? Sen neden kavga ediyorsun? Hepsi sen misin Mike? Ah seni hırsız. Hadi ama şaka yapıyordum. Vay canına, şurada bir çeşit kasa var. Hadi açalım. Ne? Aa, kurtarın. Of ya, ne kadar da utanç verici oldu. Umarım geri dönenler.